Önce erkeklere sorayım. Ailen izin vermeseydi eşinle yine de evlenir miydin?
Dur, doğruyu.
Puan.
Doğru mu?
Bir puan, evet.
Bu zaten bizde gerçekleşti. Doğru bir şey yani.
Hayır, yanlışlıkla şöyle bir şey kalsaydım var ya, sandalye götürüp yere.
Şimdi sıra kadınlara geliyor. Eşiniz dışarı çıkarken sizden izin alır mı? Bir karar ver. <laughs> Sonuçta. Tamam, yine erkeklere soruyorum. Eşiniz geçmişteki ilişkinizi sorduğunda dürüstçe cevap verir misiniz? Üçünüze de puan.
Mal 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 verim.
Kadınlar, yıllar sonra eşinizin çocuğu olduğunu öğrenseniz kabul eder misiniz?
Ben biliyorum Gül'ün cevabını.
Üçünüze de puan.
Ya doğru.
Ya çok, ya çok basit.
Tabii ki de kabul etmeyiz.
Şimdi erkeklere geliyor. Evde eşinizin sözü geçer mi?
Bu çok zordu lan. Nasıl?
Kararsızım. Orta.
Karar, bir tane karar verin Değiştirip durmayın.
Bana niye değiştiriyorsun?
Sırf sorun çıkmasın diye böyle cevap veriyorlar.
Soruları kim hazırladı?
Nereden anladın?
Şimdi soru kadınlara geliyor. Eşiniz ön koltuğa annesini bindirse ona kızar mısınız?
Bacak o peşi gibime geliyor ha.
Üçünüze de puan.
Baba ters tutuyorsun baba.
Ben soruyu anlamadım biliyor musun? Siz kaldınız diye kaldınız.
E şimdi ön koltuğa, arabanın ön koltuğa anneni bindirse eşin kızar mı diyor. Sen öyle demek istiyorsun.
Evet, şimdi soru erkeklere geliyor.
Heh, geliyor.
Eşinizin yaptığı yemeği beğenmezseniz güzel olmamış der misiniz?
Hı, dedim. Ne dedim?
Güzin Hasan ve Gül'ün Mehmet çiftine bir puan.
Bu değiştirdi ama az önce bu farklıydı ha.
Böyle.
Hayır, öyle yap.
Yanlış mı bildim?
Size puan yok.
Sadece annem bil. Sadece annem bil.
Evet söylerim dedim ben de zaten.
Hayır onlar Hasan işten sonra ben değiştirdim.
Ben hayır dedim oğlum. Allah'ım Allah'ım.
Ay yanlış anladım.
Sana kızman lazım bak.
Dur aşkım tamam bir dakika.
Şimdi kadınlara geliyor. Eşiniz mutlu olsun diye yalan söyler misiniz?
Kararsız kaldım
Evet, Güzin Hasan çiftine bir puan.
Sadece babam.
Gerisi puansız kalıyor.
Ya
Ben
Neyse.
ufak tefek yalanlar olabilir.
söylemiyorum sana.
Şimdi yine erkeklere geliyor. Dünyaya bir daha gelseniz yine eşinizle evlenmek ister miydiniz?
Götün yere nasıl kaldırmazsın hadi bakalım. Hadi bakalım.
Meryem Azat, Gül'ün Mehmet çiftine bir puan.
Hasan ben birader evlenmezdi.
<laughs>
Yazdı mı?
Bacana bak bak.
Kırmızı kart.
Kalk geçiyor.
Enişte lütfen gerçekten.
Şimdi eşiniz iş seyahati için Ukrayna'ya gidecek olsa ya da Rusya'ya, ona bunun için izin verir misiniz kadınlar?
Ne bileyim. Güleyim mi? Tabii.
Cevap çok net.
Maalesef.
Hepinize bir puan.
Yüzde
Çok
Gülüm tabii.
yüz.
net.
Asla.
Maalesef.
Erkeklere geliyor soru. Eşiniz telefonunu kurcalamasın diye şifre koyar mısınız?
Üçüncü de puan.
Hepinize puan.
Belki sabah mesaiden geldikten sonra kurcalıyor zaten.
Bizim şifrelerimiz de aynı zaten.
Şimdi soru kadınlara geliyor.
Dur harbi yengesi tabii.